Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Her yıl kilolarca taze fasulyeyi bu yöntemle saklarım. Bahçeden topladığım bir kasa dolusu enli yeşil fasulyem var. Fasulyelerin baş taraflarını temizliyorum. Daha sonra kırarak hazırlıyorum. Tüm fasulyelerim bitene kadar kırmaya devam ediyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, son fasulyelerimi de hızlı bir şekilde kırarak hazırlıyorum. Şöyle büyük bir liyenin içine alıyorum. Bol su yardımı ile temiz olana kadar fasulyelerimi yıkıyorum ve fazla suyunu süzdürüyorum. Evet, fasulyelerimi yıkadım. Büyük bir tencerede sıcak su kaynattım. Fasulyelerin yeşil kalması için tencereye şöyle üç tatlı kaşığı tuz serpiyorum ve fasulyelerimi tencerenin içine alıyorum. Karıştırıyorum. Kapağını kapatarak fasulyelerim yumuşayana kadar haşlamaya bırakıyorum. Evet, kontrol ediyorum, yumuşamışlar. Hafif diri olacak şekilde fazla suyunu süzerek geniş bir tepsinin içine alıyorum ve soğutmaya bırakıyorum.
Kalan fasulyeleri aynı suya atarak haşlamaya devam ediyorum. Haşlarken ne yüksek ne kısık olacak şekilde orta ateşte harlı olacak şekilde haşlamaya bırakalım. Ara sıra karıştıralım. Kapağını da mutlaka kapatalım. Evet, hafif diri olacak şekilde fasulyelerimi fazla suyunu süzerek geniş bir tepsinin içine alıyorum. Ve bir cam kenarını alarak hızlı soğuması için bekliyorum. Fasulyelerim soğudular. Şöyle bir yemeklik olacak şekilde buzdolabı poşetlerine pay ediyorum. Havasını alarak bağlıyorum. Kalan fasulyeleri de aynı yöntemle poşetleyerek hazırlamaya devam ediyorum. Daha sonra buzluktan çıkartarak ihtiyaç zamanı hafif buzlu olacak şekilde kullanıyorum. Asla buzluk kokusu olmuyor, yumuşamıyor ve gerçekten sanki dalından yeni koparmış gibi tazecik mis gibi oluyor. Bahçede fasulye buldukça bu yöntemle hazırlayarak buzluğa hemen atıyorum. Evet, ikinci tepsimi de poşetlemeye devam ediyorum.
Evet, poşetlerin havasını alarak bağlıyorum ve daha sonra hemen buzluğa kaldırıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.